I'm Brian Feeney, design lead for Wild It's been a little while since
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çakma Madara kanalına hepiniz hoş geldiniz.
and since then,
LOL Mobile Wild Rift sonunda geldi.
and inspiring.
Geldi ama fragmanı geldi. İnşallah yakında da çıkacak oyun.
There hasn't worked hard.
Ya beklentilerimiz bu yönde. Daha fazla bekletmezler diye düşünüyorum.
We're focusing on I wanted to give you a quick update you know
Ee, videoda ne bahsettiğinden fragmanda kısaca size bahsedeyim. Ee, görünüşe göre bir süre daha, kısa bir süre daha oyunu bekleyeceğiz arkadaşlar.
during champion development, pretty quickly. Retain those memorable galaxy car racing outfits from
Çünkü oyunun büyük bir kısmını hallettiklerini söylüyorlar. Zaten fragmanda da görüyoruz hani kahramanlar filan.
champs you so they both veterans
Ama kahramanlar burada fragmanda güzel görmemize rağmen hala kahraman tasarımları üzerinde çalıştıklarını söylüyorlar.
Nami or Orianna pretty similar
Ya olur tabii, oyunun daha çekici olması için kahraman tasarımları üzerinde çalışıyorlar. Sonuçta adamlar bir şey biliyor yani. Bence çok güzel olacak.
are almost identical
P C'de oynayaman, oynayamayanlar için özellikle.
coming to new platforms
Çünkü mesela benim bilgisayarım kastığı için ben LoL oynayamıyordum doğru dürüst.
shine on.
Kasıyordu yani. Oynasam bile sıralı maçlarda bir işime yaramıyordu.
We've adjusted elements of purely passive abilities into active.
Ve küçük bir duyuru yapacağım arkadaşlar.
The champion you more control
Çakma Madara kanalı olarak Wild Rift çıktığı günden itibaren her gün düzenli olarak Wild Rift videoları atacağım kanalıma.
Silver passive.
Kanalıma şimdiden abone olursanız eğer, bildirimleri de açarsa, açarsanız isterseniz. Çünkü o gün video attığımda haberdar olmak istersiniz diye düşünüyorum.
Also saw that some
Çünkü kanalımda gerçekten kaliteli videolar paylaşmaya çalışacağım sizle.
secret
Normal LoL videoları gibi mesela rakip ormancıyı kışkırtma, A D C'yi kışkırtma, ondan sonra sıralı maçlar, yüksek elo maçlar.
we're just putting some abilities on overdrive.
Ya böyle videoları paylaşmaya çalışacağım sizlerle.
We're not planning to go crazy here.
Özellikle hani kahramanların nasıl oynandığına dair, zor kahramanları nasıl oynayabilirsiniz, taktikler vesaire.
You think we've gone too far. Now, really though, I know many really want to know
Ya bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar.
still need some more time.
Kanalıma abone olursanız bana çok destek olursunuz. Bu videoyu da like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Hani ne tür videolar iste- istediğiniz hakkında bilgiler verirseniz bana, ben de ona göre videolar çekerim daha fazla.
There's nothing still heads down at work on Wild Rift. Too many We'll be back later this year.
Bu konuda sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Bana destekleriniz için.
From all of us on Wild Rift, thank you for all the support.
Fragmana geçelim biraz daha. Fragmanda ben geçene kadar fragman bitti ama şöyle ki e, kahramanlarda bilgisayara göre mobilde birkaç değişiklikler var. Çok fazla yok. yüzde sekseni doksanı aynı benim fikrim. Zaten öyle de söylüyor. Ee, mesela Ashe'in ultisi. Ashe'in ultisi normalde bilgisayardaki LoL'de düz gidiyor ama mobilde fragmandakine göre okun yönünü belirleyebileceksiniz. Bu bence güzel olmuş. Normal LoL'de de olsaydı güzel olurdu bence. Ee, ya böyle arkadaşlar, biraz daha bekleyeceğiz. İnşallah daha fazla bekletmezler diyelim. Çünkü sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum.
Kanalıma abone olursanız dediğim gibi şimdiden bana çok destek olursunuz. Olabildiğince e, kaliteli içerikler atmaya çalışacağım size. Şimdiden hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Çakma Madara kanalından herkese iyi günler arkadaşlar.